Ben base'de teleport bakayım arkalarına falan.
Ben burada bekliyorum şu an. Az siktir.
Arkalarına attım, arkalarına attım. Arkalarına attım.
Of.
Amınıza girsin, amınıza.
Of. Of. KGV
Ain't nobody really fucking with me like they always saying. All these people hit me up, but I know that they be fake. Gonna grab the lawnmower, finally cut off.
Rek'Sai burada bak yine zınk yatacak aşağı eleman.
Tamam, sen ölme yeterli benim için.
Lan benim ölmem ne alaka ya? Ben bir işe yaramıyorum ki. Zaten şu an güçlüyüm ben. Tamam, ben AFK farma yattım. Kim ne bakıyorsa yesin.
Ne diyor anlamıyorum. Bir diyor ben çok güçlüyüm amına koyayım.
Sen ölme deyip duruyor ya.
Bir diyor başka bir şey.
Kanka o buralara yabancı ya Kaan, onun sıkıntısını çekiyor. Ne diyorsun?
Olabilir.
Bir şeyin sıkıntısını çektiğim yok oğlum.
Öldüm. Karşı ormancı sikiyor Mert. Hadi sen de
Karşı ormancı ananı siksin. Sabahtan beri pushla sen top lane o zaman.
<laughs>
O devam et orada takılmaya kardeşim.
ilk kuleyi aldım. Amına kodumun salağı. Karşındaki...
Helal olsun sana.
Abi bana bir de bir şey diyor ya bak. İlk kule aldım. İlk. Salak ya.
Şu killleri bundan sonra ben taptan gelip çalacağım ya hepsini. Buna karar verdim artık.
Çal. Senin bu oyunu...
Lee Sin'le aldığım killlerin hepsiyle oyunu yok edebiliyorum ama sana asist verince, kill verince oyunda hiç etkim olmuyor.
Bak. Evet doğru diyorsun. Doğru diyorsun. Evet doğru diyorsun. Doğru doğru. Aynen. Senin bu oyunu iyi oynayabilmen için 15 tane kill'le başlaman lazım zaten.
Tamfi.
Aa, bunu keser miyim? Keserim ya, keserim. Ultim yokmuş. Kassadin ananı sikeyim. Olsun, Darkin kastım. Tamam, ben AFK farmım.
Şöyle
Bota gidip ölür. Kassadin ananı sikeyim. Tamam, AFK farmım. Geliyorum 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 geliyorum. Mert helal oğlum. Hadi lan takım. Oy! Wow!
<laughs> Ay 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 ay.
Devam devam devam. Devam devam.
Helal.
Vay!
Helal.
Tamam çık çık.
Tamfi.
şöyle farmlayalım şuraları.
Nak nak Mert ananın amına şak şak. Dur hemen koşuyorum.
Şöyle.
Mart Tezgür.
<laughs> Mart.
Dur, tapta tamam.
<laughs> Mart Tezgür.
Tapta farm var. Tapa koşalım şimdi. Tapa gitme Kaan, ben alacağım orayı.
Tamam. Mert'e arkadaşlar şey ya, fındık fıstık tar.
Bana benim farmı salın bundan sonra.
Tamam al oğlum sen farmları bakalım.
Bırakın farmları bana.
Al abim sen.
Zaten bir sike yaramıyorsunuz kill alınca da.
Aynen sen çok yarıyorsun. Domine ediyorsun oyunu şu an.
<clears throat>
Top farmını al, ben minyonları keseyim. Mert'in etrafında oynayalım. Çok güçlü abi.
Oğlum Stanso Saksoki.
Şuraları alalım şöyle.
Ben sana oyunun özetini geçeyim bu arada Mert. Kassadin var, Kayn var sende. Oyun late'e giderse %90 yeniyoruz ama sen koşup koşup ölüyor, Kassadin'e bağırıyorsun. Adam...
Kassadin koşup koşup ölüyor amına koyayım. Dive yiyor tower'ın önünde adam. Kassadin sürekli trade yapıp ölüyor. Ben adama yardım ederken beraber ölüyorum Kassadin'le.
Tamam kanka, late'te %90 yenebiliriz. Az daha dayanalım.
Kassadin oynamak ne ya?
Master Elo burası oğlum.
Kassadin oynamak ne oğlum?
Master Elo kardeşim buralar.
Deli mi sikti sizi? Sıfır pressure impact yok. Map'te boş boş geziyor.
Kanka sen buraları çok bilmiyorsundur bak. Kaan biraz anlatsın sana.
Kassadin oynamak ne amına koyayım ya?
Buralar Master Elo Mert. Burada insanlar
Ben Kaan'dan daha çok gördüm buraları amına koyayım. Kaan en son bir sene son önce şeydi.
siktir git.
Öldük galiba yine ya.
Al işte. Ölme.
Baksana adam istediği gibi jungle'a giriyor, çıkıyor.
Ölmeme challenge yapsana Mert bu oyun. Yapabilir misin ölmeme challenge?
Hadi Mert ölmeme challenge.
Adam baksana bak bak şunların oynayışa bak. Analarını sikerim, çıkın lan jungle'ımdan.
Ölmeme challenge.
Orospu çocukları benim burası. Siktirin gidin.
Master'da
<laughs>
Amına kodumun çocukları ya.
bir köylü.
Master'cı adamları kovduk ya.
Bu orman benim orman ya. Burada da Irelia var.
Evet beyler, bu Orianna'yı şimdi hain pusu yapacağız.
Baksana.
Ona bir Erzincan koysana kanka.
Ormanıma giremiyorum ya.
Ay.
Orianna'ya hain pusu birebir de sikiyorum oyunun en fet adamını. Karşı jungle'da hemen gelip beni sikecek şimdi arkadaşlar. Bakalım
Ya
Şurada
sikecek mi?
kanka.
fight yapın işte. Kassadin gider.
Haydi karşı jungle beni sikme oğlum. Sikti Mert senin karşındaki adam beni yine.
Değil mi?
Ben bilmem.
Kanka ya bu Mert'in karşısındaki adamlar hep bir fed oluyor sanki. Ne diyorsun?
Şuraları da farmlayalım.
Tamam.
Öyle de kendisi kabul etmiyor Uğur ya adamın. Kendisi kabul etse anlayacağım da kendisi kabul etmiyor abi.
Ama ya şimdi Master. Master.
Etmiyorum oğlum. Kabul falan etmiyorum. Şu an bütün killleri ben alsaydım ben taşırdım bu oyunu.
Kanka Master burası.
Etmiyorum.
Ağlak bir velet gibi davranıyor. 30 yaşına geldiğini unutuyor hep ya.
Siktir git. Git teleport at, bir işe yara. Ben lane farm almaya gidiyorum topa.
Beyler ayıp oluyor.
Bence sen yeni metaya uyum sağlayamadın Mert.
Küfür etmeyin.
Topa çıkalım. Bir tane Kayn aldım bak. Kayn aldığım gibi patladım.
Bot attılar, bot attılar.
Niye? Çünkü early jungle oynayamıyorum. Ne oluyor? Takım oynayamıyor. Early jungle oynayınca takım oynayamaz tabii.
Early jungle değil ki Kayn.
Ya early jungle oynamadığım için diyorum ben de zaten.
Mert trolleme abi, mor farmları böyle yapma.
Yok yok. Item bitirdim. Lazımdı burası.
Bak Mert bunu yapma ama.
Yok.
Sen bunu yapınca anana küfredesim geliyor ama o zaman da küfürbaz oluyorum.
Ediyorsun on zaten normalde de.
Ama bunu yapınca hararetli bir şekilde desim geliyor yani.
Etmedin, yapmadığım bir şey mi amına koyayım?
Sen böyle oyunu böyle ağlayarak oynarken deli oluyorum abi.
Bak mesela adamlar ölüyor bir yerlerde. Niye ölüyorlar ki anlamadım. Ben farm yapıyorum burada yani.
Jungle'ımız yok diyedir.
Ölmedim de.
Jungle'ımız orospu evladı diyedir belki, olabilir mi?
Bekliyorum şu an. Kassadin'in taşımasını bekliyorum.
<laughs>
Kassadin taşıyacağım dedi bu oyunu.
Belki adam sikeyim böyle jungle'ın anasını deyip ölüyordur, olamaz mı?
Biraz direnelim, bekleyelim, hadi bakalım.
Adam da belki diyor ben bu kaynın anasını sikeyim falan.
Ben bu Kayn'la oynamam amına koyayım deyip adam ölüyordur belki.
Ne kadar daha bekleyeceğiz Kassadin'i? Şöyle bir Rek'Sai'nin ormanına koşalım bari.
<laughs> Oğlum bak report kayn diyor oğlum. Pike falan amına koyayım ha.
Ben bitirdim onları ya.
Oğlum adam report Kayn yazıyor, Mert ağlıyor, adamlara sövüyor.
<laughs>
Oyunda oynayan biziz ama.
Şöyle şuralara falan gidelim.
Lee Sin, Jarvan, Karthus kardeşim yani şunları al da oynayalım işte. Kayn senin neyini amına koyayım.
Of nasıl oldu?
Benim bildiğim Kaynlar milletin içinde böyle kılıcını çevirir amına koyayım, dans eder, duvara girer çıkar.
Buradan kaçıyorum.
Senin Kayn bir sakat gibi ya.
Base attım.
Bir bozukluk var senin içeride.
Gitmiyorum. Rift'e de gitmiyorum. Orospu çocukları takım sizi. Gitmiyorum Rift'e de.
Tamam, adamlar oradayken ben buradan kule alıyorum.
Alsınlar onu da. Herkes çok iyi oynuyor bu oyun. Dördünüz çok iyi oynuyorsunuz. Süpersiniz abi. Devam et. Taşıyın benim küçük götümü. Bekliyorum.
Senin o küçük götünü, senin götün küçük değil ki kardeşim, 80 kilosun amına koyayım.
Hadi hadi. Taşıyın bakalım.
Var mı hala? Güzel.
Var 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 flash'ım. Abi Jhin bizim karşı Orianna'yı durdurmamız lazım.
Oha. Tek attı.
Ya o adam taşıyor.
Evet, tek sıkıntı Orianna'nın üzerine flashları falan atalım mı? Zhonya'sı yok kanka bu adamın. Kaan. Sana bir şey yapamaz herhalde. Senin Zhonya'nın da var.
Evet.
Bende de flash geldi. Beraber flash atabiliriz adamın üstüne. Tekleriz yani. Ondan sonra zaten Kassadin toplar. Demeçleri yok. Rek'Sai de AD gitmiş. Bayağı boş.
Tamam ben base. Rabadon bitti. Clyfar donate'leri oyun bitsin okuyayım abi. Elo yüksek olduğu için okuyurken sıkıntı olur şimdi. Yani fokusum kaybolur biraz. Kazanalım şu oyunu.
Beni bekleyin. Tek atacağım ona diyor.
Adamda shield var.
Senin R'ni bekliyoruz biz. Senin R'ni direkt tekleriz bu arada.
Her şeyim var benim, her şeyim var.
Kesin.
Adamın üstündeki kalkan ne abi?
Banshee.
O ejderha Banshee mi veriyor?
Oğlum adamın Banshee'si var. Item yapmış.
Flash'ı atmak zorunda kaldım.
Oğlum. Ah çok kötü oldu bu ya.
Evet.
Dikkat dikkat.
Zhonya'm cooldown'dı.
Adamlar şimdi
Adamlar ne kadar hızlı yürüdü üstüme orada ya benim.
oğlum bufflardan dolayı işte.
Vurdum bayağı birini bu arada.
Kassadin'i bekliyoruz biz hala.
Tamam.
Nerede fight yapacağız? Şu an adamlar çok hızlı koşuyor map'te.
Kassadin'in nesini bekliyoruz? Adam olmuş zaten, kasmış amına koyayım öküz gibi.
Şuradan bak, şuradan flashlayıp girebilirim ben devam ederlerse.
Mert bir şey diyeceğim. Orianna bizi siker atar bu arada öldürmezsek. Yani ulti yersek hepimiz ölüyoruz.
Ya teklememiz lazım. Senin flash'ın çok kötü gitti. Onun flash'ı varsa GG olduk.
Evet, keşke gitmeseydi. Ben base'de teleport bakayım arkalarına falan.
Ben burada bekliyorum şu an. Az siktir.
Arkalarına attım, arkalarına attım. Arkalarına attım.
Of.
Amınıza girsin amınıza.
Of. Of. KGVP. VP. Bu şey ultisiydi ya. Ragnar ultisi.
Ya Canon arkadaşlar master olduk artık Challenger. Ben gerçekten oyunu oynamadıkça daha iyi oynuyorum ya, böyle helal olsun. Brezilya'da da Fiora ile şov yaparken bir tane bile oynamazdım amına koyayım. Berkay küserdi bana çalışmıyorum diye. Hemen buradan bitirdik mi? Bitti. Oh be.
Bitti oğlum, bitti.
Kaç gelecek? 11 gelirse bak şu hareketin üstüne 11 puan alırsam var.